Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yeni gelecek olan Yama ile ilgili, yeni güncelleme ile ilgili 4.8 güncellememizle ilgili çok önemli bilgimiz var arkadaşlar. Onu sizinle paylaşacağım. Ama videomuza geçmeden önce aşağıdan bir videoyu beğenip bir de bildirimleri açarsanız, abone olursanız, takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çok uzatmadan haydi videoya geçiş yapalım. Riot bir sonraki Valorant yamasında dikkatini Jett'e yöneltiyor. Arkadaşlar, Jett nerf yiyor. Bildiğiniz üzere, yani bilmiyorsunuz ama şimdi öğreneceksiniz. Jett'in dash'i nerf yiyor. Yeteneklerinde bazı değişiklikler oluyor arkadaşlar. Bir blog gönderisine göre geliştiriciler bir süredir Jett denge değişiklikleri üzerinde çalışıyorlar. Sonunda gündelik ve rekabetçi oyunlarda tarihsel hakim olan popüler ajanla birlikte olmak istediği yönünde karar verdiler. Yani Jett'e değişiklikler bayağı zamandır zaten uygulamak istiyorlarmış güçlülüğü açısından. Biliyorsunuz bu 4.8 yamasında ajanların ultilerinin ne kadar kaldığı gözükecek artık. Jett'e dönecek olursak 26 Nisan Salı günü canlı sunuculara çıkması planlanan 4.8 yamasına geliştiriciler ajanın Valorant temel taktik döngüsünün endişe verici şekillerde ötesine geçmesine katkıda bulunan Jett'in rüzgar gibi dash yeteneğini mercek altına alıyor. Şimdi değiştiği kısma gelelim. Rüzgar gibi, yani Jett'in E'si dash değişiklikleri kısa bir süre geçmeden sonra yetenek tuşuna basıldığında Jett bir sonraki tuşa basana kadar hemen atılma etkisine sahip olduğu 12 saniyelik bir pencereyi etkinleştirir. Rüzgar gibi yükleri atılınca veya pencerenin süresi dolduğunda kaybolur. Ancak iki öldürmeyle yenilemeyebilir. Yani arkadaşlar artık Jett'in E'sine bir kez basınca belli bir, biliyorsunuz Raze'in ultisinin süresi var. Doluyor, atmazsanız bitiyor. Bar çıkıyor karşınızda. Birazdan videosunu izleteceğim. Bir kez E'ye basınca öyle bar çıkacak. Dash'inizi atmazsanız eğer o bar dolup bitecek. Atarsanız da o süre dolana kadar dash'inizi atabiliyorsunuz. Değişikliğimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size videosunu ekrana koyuyorum.
I'm all the sins that you can't confess. I'm just your ghost if we're not honest. Part of me wish that we never met.
Riot'un bu kararlarda aldığı değişiklikler arkadaşlar aslında Jett'i metada daha dengeli bir konuma getirmeyi hedefliyorlar. Yani doğal oyuncuların böyle uyum sağlamasını gerektirecek şeyler, oyun sağlığını arttırırken kimliğini de koruyorlar vesaire vesaire. Bunun gibi değişiklikler ve en güncel bilgiler için takipte kalın arkadaşlar. Destek vermek için dediğim gibi like atarsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.